Bir Şeyh Said ayaklanmasından bahsetmek istiyoruz. Şeyh Said'in her yerde söylüyor. Bu dinsiz TC'yi ortadan kaldırır. Tekrar hilafeti, tekrar saltanatı, tekrar tekkeleri, tekrar dergahları, tekrar medreseleri ortaya çıkartacak bir devlet kurarım. İsyan var mı?
Var.
Devleti ortadan kaldırma teşebbüsü ve düşüncesi var mı?
Var.
Şeyh Said ayaklanması bir dini ayaklanma, bir Kürt ayaklanması değil. Türkiye Cumhuriyeti de sevmiyor. Laik çok seviyor.
Osmanlı'yı
Laik Kürtlerin kurduğu Kürt Teali Cemiyeti'ni Müslüman Kürtler yıktı. Bizim derdimiz kafir devletle, askerle değil. Biz bu devleti yıkacağız. Şeyhülislamlık ve hilafet merkezli bir devlet kuracağız diyor. İnönü başa geçti ve iki kuvvet çarpıştı. Şeyh Said galip gelecekken Şeyh Said'in kayınbiraderi ve aynı zamanda yaveri devletle anlaştı ve güvenlik kuvvetlerine teslim etti.